Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Hırsız Kardeşlerin oyunu Scary Robber Home Clash'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda yeni bir tane güncelleme gelmişti ve yeni güncelleme ile beraber arkadaşlar iki tane bölüm bizlerle beraber olmuştu. Biz de ilkini bitirmiştik. You are the bomb. Sis bombası görevimizi yaptık. Şimdi geldik şu ikinci görevimize bakalım. Bu görevde bizleri neler bekliyor olacak çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bakalım. Daha önce hiç girip de oynamadım. Sizlerle beraber bütün bulmacaları çözüp bütün her şeyi ayarlayıp halledeceğiz. Şakamızı yapacağız, merak etmeyin. Bakalım. Aha. Lester ne yapıyorsun? Çamaşır makinesine niye bakıyorsun lan? Aa, Felix geldi.
Lester?
Efendim?
Lester, where's your head? Stop looking at useless things and find something valuable.
<laughs> Senin şapkan nerede falan diyor.
Boss, this valuable too.
Boşa işe yaramaz şeyleri bırak diyor.
That's a washing machine. Get out of here.
Washing machine diyor. O evet, yıkama makinesi. Find something to color the stone. Burada diyor ki arkadaşlar taşı rengini değiştirecek bir şeyler bul diyor. Şimdi bize ne lazım? Altın renginde bir tane şey lazım. Sprey. Bu ne bilmiyorum. Böyle bir sprey lazım. Sonra başka bir şeye ihtiyacımız yok galiba. Gayet kolay bir göreve benziyor. <laughs> Şimdi öncelikle arkadaşlar evin dış tarafına bakıyoruz biliyorsunuz. Lan oğlum niye geçemedim? Evin dış tarafına bakacağız ve garaja bakacağız. Buralarda ilk neleri bulacağız? Bakayım. Aha. Bu spreyi buldum. Make the stone colored and shiny diyor. Shiny, bir dakika. Shiny şu, shiny şu değil mi? Aa, bundan da bulmamız lazım. Dur şunu da alalım. İp de lazım olur bize. Burada başka bir şey yok.
Lester?
Şu dışarıya bakalım arkadaşlar.
Lester! Get me a glass of water, now!
Dışarıda belki bir şeyler buluruz. Belki de yapmamız gereken bir de taş diyor. Taş evin içinde olmaz. Evin dışında olması lazım. Buralarda bakıyorum şimdi bir şey var mı yok mu? Bunu bir görmemiz lazım. Daha sonra da bodrum katına bakarız. Üst kata bakarız. Şakayı yapacağımız yer büyük ihtimalle çamaşır makinesinin olduğu taraf arkadaşlar. Aha o ne lan? Bir dakika, burada bir şey var. Burada bir şey var. Ne bu? Aha, taş değil mi bu? Vallahi taş bu. Taşı buldum arkadaşlar. Taşı buldum. Şimdi taşı bulduysak şu beyaz spreyi de bulmamız lazım. Bir saniye. Şuradan içeriye gireceğim. Direkt şuradan atlayacağım. Aç kapıyı. Camı, tamam. Camı açtık. Merhabalar. Burada bir şey var mı? Buraya bakalım. Burada bir şey var mı? Aha. Lan oğlum çok iyi gidiyorum ha. Rastgele de olsa bulduk. Şimdi buralarda bir şey var mı? Mutfağa bakalım.
Hey, you!
Anam. Anam.
Stop right there!
Felix'cim bir burayı bıraksan ne güzel olur. Felix. Bırak beni. Ne olursun bırak. Neyse bir yandan da eve bakıyorum arkadaşlar. Şu kapıyı da aç.
You can run, But you can't hide, twerp.
Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Tamam. Burada bir şey var mı? Şuralara bakalım. Burada. Şuraya da bakayım. Yok. Burada da bir şey yok. Tamam, alt kata baktık sayılır. Alt kata bakmadığımız yeri sadece dur. Orada beyaz şey yok. Bir şey. Mutfağa bakamadık. Bir dakika. Mutfakta bizi kovaladı çünkü. Neyse, bodrum katına bakalım bari. Bodrum katında bir şey var. O ne lan öyle? Ne bu? Aa, bunu alabiliyor muyum? Aa, bunu aldım. Bunu aldım ama üstüm doldu. Üstüm doldu. Bir dakika. Şu taşın olduğu yere bir gidelim arkadaşlar. Buradan çıkamıyoruz. Taşın olduğu yere gitmeyi deneyeceğim. Bir saniye. Taşı boyayalım bir. Üstümüzdeki şeylerden kurtulalım. Ama ha tamam, bir saniye. Taşı boyayacak şeyi almadım diyecektim. Allah.
<laughs> You shouldn't have messed with us, pal.
Ama ne olurdu beni yakalamasaydın ya.
We're dangerous.
<laughs> Lester var ya sen. Ağzını bunu kıracağım senin Lester. Merak etme sen. Sen bittin Lester. Tekrardan gelelim arkadaşlar. Şimdi az çok olayı öğrendik. Birkaç tane de malzemenin yerini bulduk. Gerisi bizde. Gerisi bizde. Bu sefer halledeceğim. Ulan Lester var ya sen. Sen var ya çok şey oldun ha.
Lester? Lester, where's your head?
Çamaşır makinesini bırakın.
Stop looking at useless things and find something valuable.
Sanırım o taşı çamaşır makinesine atacağız arkadaşlar. Tamam, bu iş bende.
Boss, this looks valuable too. That's a washing machine. Get out of here.
Washing machine diyor. Çamaşır makinesi diyor. Evet, yıkama makinesi yani. Şimdi şuradakileri bir alalım. Bir saniye. Bak, garajdan alıyoruz arkadaşlar. Şöyle geçemiyorum ki. Allah şöyle. Heh. Tamam. Şunu ver bakayım bana. Şunu ver. Ben az önce biraz dikkatsiz davrandım. Bakmadım onlar nerede diye. Şimdi bunlar nerede? Üst katta. Diğeri de şöyle direkt koşacağım. Direkt koşacağım. Bu tarafta mı oturuyorsun la? Yok. Bir saniye şuraya bakayım.
Hey, you!
Evet.
Stop right there!
Orada. Orada. Tamam, oradaysa mutfağa girelim.
You can run, but you can't hide, twerp!
Mutfağa girelim. Buralarda başka bir şey yoktu. Mutfakta bir şey var mı? Ona bakalım bir. Bu ne? Aa, bıçak buldum.
1, 2, 3, 4.
Bıçağı alalım. Aa, bir dakika. İp koydum lan bıçağa. Bıçağa ip koydum. 3, 4 diyor. Bir dakika, şu an şey nerede? Felix. Tamam, Felix çıktı.
Oh, Humpty Humpty Hum.
Şunu ver bakayım bana bir. Şunu bana ver. Bunu bir alalım. Bir saniye. Bunu aldım. Tamam. Şimdi dışarıya çıkabiliriz. Dışarıya çıkalım. Dışarıya şöyle hiç takılmadan çıktık mı? Tamam. Güzel. Şimdi şu taşı gidelim boyayalım bakalım. Boyadıktan sonra da arkadaşlar o taşı alacağız. Sanırım çamaşır makinesine atacağım onu. Çamaşır makinesine attıktan sonra da gerisine bakacağız. Tamam. Şimdi şunu bir aldık. Önce bir şöyle boyayalım. Daha sonra da şöyle iyice. Tamam. Şimdi bunu çamaşır makinesine yerleştir diyor. Çamaşır makinesini yerleştirmemiz için de arkadaşlar ne yapmamız lazım? Aşağıdaki garajdaki şeyi almayı unuttuk. Garajdaki şeyi bir almamız lazım.
Oh, this place has got to be loaded.
Bodrum katındaki yani. Şuradan bir girelim.
Who knows what gems I can find?
Aa, burada bir sürü trap var. Bunları almamız lazım yalnız. Heh. Şunu ver.
Bunu bir aldık. Bunu bırak. Dur, bunu da almamız lazım. Tamam, bunu da al. Güzel. Şimdi buradaki aleti de bir alalım. Bunu at. Bununla işimiz yok. Buradaki aleti bir alalım. Ve geri kalan bütün görev üst katla alakalı. Geri kalan bütün görev üst katla alakalı. Şuradan geldiğimiz yoldan merdiven var. Merdivenden çıkabiliriz. İlerle. Dur bakayım. Heh, şuradan merdivenden çıkarız. Şimdi bunlar nerede? Biri dışarıda. Çok güzel. Felix de aşağı katta. Şimdi çamaşır makinesi burada bir yerdedir. Çamaşır makinesi burada mı? Aha, vallahi buldum. Şimdi bunu buraya yerleştiriyoruz. Tamam. Make sure the trap diyor. Bir dakika. Trap diyor arkadaşlar. Trap nasıl yapacağız lan? Bulmamız gereken bir şey daha var sanırım arkadaşlar. Bir tane yumruk eldiveni lazım. O da şeyde gördüm. Resimde görmüştük sanırım. Bir saniye. O da burada bir yerde olması lazım. Dur bakayım. Aha, buldum onu da. Tamam. Şimdi bir saniye. Bunu bir bırak. Bunu da bırak. Şunu ver. Bunu bunun ucuna takacağız sanırım. İşte bu ya, zeka. Gerçekten zeka. Şimdi aha, Lester orada. Lester. Gider misin canım? Kapıyı kapatalım. Lester'ın oradan gitmesi lazım. Lester git ya. Ne olursun git artık. Şimdi şurada bekleyelim arkadaşlar. Felix alt katta. Lester da üst katta çamaşır makinesine mi bakıyor? Lan o taş attık içine. Vallahi taşı görürse ayvayı yeriz. Lester'cığım. Lester'ı göremiyor. Heh, Lester dönüyor şu anda. Çık oradan. Aşağı kata git. Git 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 bakalım git. Tamam. O hala mutfakta. Lester da diğer tarafa girdi arkadaşlar. Şu an gidebilirim sanki. Bir saniye. Kapıyı açsam. Lester geliyor. Lester geliyor. Bir dakika. Dolan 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 koş. Koşun koşun. Heh, tamam kaçtık. Şu kapıyı kapat. Sakın Lester'a yakalanayım deme. Şuradan kaç. Kaç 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 kaç. Beni yakalayamazsın. Beni yakalayamazsın Lester. Şuradan aşağı sarkmamız lazım. Allah geliyor.
Stop right there!
Tamam, burada bizi bulamaz. Burada bizi bulamaz. Merdivende dur. Tamam, burada bizi yakalayamıyor.
You can run. I wonder where the money's hidden.
Lester git artık. Aa, enerjimiz bitiyor. Enerji alacak para. Ha, varmış, tamam. Oh. Vallahi enerji bitseydi arkadaşlar çıldırırdım. Gerçekten çıldırırdım.
Lester! You'd better not be sleeping, you lousy good-for-nothing tool!
Lester sağa girdi. Lester sağa girdi. Hemen gir.
Lester!
Kapıyı kapat.
Lester!
Güzel.
Get me a glass of water, now!
Şimdi bunu ne yapacağız? Bir dakika, bunu ne yapacağım? Bir saniye. Şimdi bir saniye şu kapıyı kapatalım mı? Bir saniye kapıyı kapat. Şimdi bir saniye bunu koymamız için buna da mı ip koyacağız yoksa? Bakayım. Heh, buna da ip koyduk. Tamam. Bunu at şimdi. Bir saniye şunu ver. Bunu ne yapacağız?
Heh, bir dakika, tavana koyduk bunu. Bıçak ne işe yarıyor? Bir dakika, bıçakla ne yapacağım? Aa, bıçakla ölecekler mi yoksa? Hemen kaçmamız lazım. Hemen kaçmamız lazım. Bir dakika. Şu pencereden kaçabilir miyim? Kaçarım inşallah, değil mi? Oh be, kaçtım. Oh be, başardık arkadaşlar. Başardık. Hırsız kardeşlerin bu bölümünün de sonuna geliyoruz. Ne oldu lan? Gelemediniz değil mi? Before Lester comes. Lester'ın gelmesini bekleyeceğiz şimdi.
Boy, this wasn't just a washing machine.
Aha, Lester geldi.
It's gonna be good. Get out of the way.
Lan. Aha, Felix geldi. Açma onu, açma onu. Çok kötü şeyler olur. Açma. Anam poposuyla vurdu.
Ah, no!
<laughs> Çamaşır makinesine gitti. Lan dönüyor. Lan. Aha, ona da şimdi vuracak. Aha, açtı. İyi misin? İyi misin? Aha. <laughs> Ha, öldü mü lan? Ha, öldü galiba. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bu güncellemenin de burada sonuna gelmiş bulunduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.